Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün İzmit Başiskele sahilden siz takipçilerime video çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, geçen Serdar Aktolgan'ın, yani bir gün önce Serdar Aktolganın göğüsleri gelişemeyenler için antrenman programı diye bir videosunu seyrettim. Onunla ilgili konuşacağım. Şimdi şöyle arkadaşlar, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Serdar Aktolga Türkiye'de vücut geliştirme camiasının içinde bu işi bilen Türkiye'de 100 kişi varsa biri de odur. İşin doğrusu. Ama ben yine tabii eleştirme yapmadan duramayacağım amına koyayım. Bana göre eleştirilecek tarafları var. Eleştireceğiz dediğim gibi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam yani program şöyle, göğüsleri gelişemeyen insanlar için bir antrenman programı diyor başlıkta. Tamam, buraya kadar doğru. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu işi bir yıl yapman gerekir ki göğüslerinin gelişip gelişmediğini anlayabilmek için. Yani ne kadar geri kaldığını anlayabilmek için. Burada benim eleştireceğim konu şu. Şimdi bu videoyu seyreden, işte bu işe birkaç aydır başlamış, İşte kilolu olan, zayıf olan, güçsüz olan bir sürü insan olacak. Şimdi bu insan mesela bu programı ben yapabilirim. Veya bu işi 2-3 yıl veya 1 yıl en az düzgün antrenman yapmış insanlar bu işi bunu yapabilir. Ama şimdi adam mesela 60 kilo diyelim. Bu programa girdiği zaman ikinci ay, üçüncü ay bu programdan çok fazla bir verim alamayacaktır. Çünkü 12, 10, 15 tekrarlı, sonra tekrar yukarı çıkıyorsun. Sonra dumbbell yana açış 4 set 12 tekrar. Ondan sonra şey diyor, üst göğüs hemen kable cross'a gidiyorsun. Onu yapıyorsun. Şimdi bunu herkes o tekrarlarda çıkaramayabilir. Çıkarmış olsa bile ya çok hafif yapacak ya da antrenman kalitesi düşecek. Yani biraz seviyesinin insanların yüksek olması gerekir bu konuda. Yani bu antrenmanı yapması için. Olay bu. Benim eleştirdiğim taraf bu. Daha böyle açıklayıcı. İşte bu işi şu şu seviyedeki insanların yapması gerekir.
Çok ağırlığa takılmadan yapması gerekir gibi bir açıklama olması lazım. Hatta Serdar Aktolgan'ın videosuna girip bunu da seyredebilirsiniz. Tabii bunu deneyecek olan çok insan olacaktır. Yeni başlamış veya genelde yeni başlamış insanlar. Yani bu işi 3-5 sene yapmış insanların bu antrenman programıyla göğüsü möğüs tabii ki şişer, tabii ki büyür. Eyvallah ama tabii bir de bu işin ilaç kısmı var. Yani şimdi bir antrenmanı natürel yapıp çok iyi beslenen bir insan bu antrenmandan alacağı tepki farklıdır. Dümenden hormon kullanıp dümenden beslenen bir insanın alacağı tepki farklıdır. Bir de harbiden bu işi tam raconuna göre her şeyini yapıp ilacını, ilacını, etini, sütünü, götünü yapıp alacağı tepki farklıdır. Ve ben mesela genelde antrenman videolarımda mesela bunları hep açıklamaya çalışıyorum. Gerçi pek antrenman videosu da atmayı da sevmiyorum işin doğrusu. Çünkü herkes işine geldiği gibi konuşuyor, işine geldiği antrenmanı yapıyor. Burada böyle bir açıklama yapması gerekirdi bence. Şimdi daha önce de mesela Serdar Aktolgan'ın videolarını seyretmişsinizdir illa. Şimdi de bir girin seyredin. Bir de bir deneyin yani. Belki faydalı da olur. Ya illaki olur ama ne kadar olur tabii. Şimdi bir insan vardır bakın. Yeni başlamıştır bu işe veya 2-3 aylık başlamıştır. Adam güçsüzdür, çok zayıftır. Bu yüksek tekrarlar bu adama ya çok hafif kilo yapacaktır. Bak yine etki alır, almaz değil. Ama güçlenemeyecektir. Yani bana Instagram'dan çoğu insan şöyle diyor. Hocam ya tamam vücudum fena değil ama bench'im artmıyor. Ağır basamıyorum veya herhangi bir omuzda şunda bunda. İşte bu nedir? Bazı hocaların bu yüksek tekrar vermelerinden dolayıdır. Yani insanın kilosuna göre, artı gücüne göre, seviyesine göre bir antrenman şekli veya tekrarlar olması lazım. Bilhassa tekrarlar. Yani sen şimdi çok güçsüz bir insana 15, 12, 18, tekrar 12, 10'a çık dediğin zaman bu adam burada sıçacak. Hiçbir zaman güç de arttıramayacak. Ha, güçlü bir insan, biraz da yağlı bir insana 20 tekrar da verebilirsin. Çünkü burada amaç hem kas aktivitesini arttırmak hem de çok tekrarlan biraz daha tekrar sayısı çok olduğu için antrenman boyunca yağ yakımı da bir şekilde desteklenmiş olur icabında. Yani hani yüksek volümde antrenman yaptığın için. Bunun bu şekilde açıklanması gerekirdi bence. Ki ben mesela uzaktan eğitim alan insanlara şimdi formunu atıyor bana mesela. Adam çok yağlıysa atıyorum diyorum ki mesela 15-20 tekrar yapabilirsin. Antrenmandan sonra 20 dakika 30 dakika zamanın varsa kardiyo yapabilirsin. İşte şunu şunu yemeye çalış. Herkese tam profesyonel diyet değil de ona göre bir diyet vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde Devam ediyoruz veya işte salonlarda benden program isteyen veya fikir isteyen arkadaşlara. Bakın arkadaşlar, yine geçen mesela Uğur Gülmez kardeşimizden de bir video yaptık. Videoda şöyle dedi. Ertuğ Evrekli'den bir program almıştım dedi. Hatta ben salonda çalışırken o zaman uzaktan eğitim almıştı ondan. 30 tekrar leg press vermiş. 25 tekrar leg press vermiş. Ben o zaman eleştiriyordum onu. Kimin verdiğini de bilmiyordum. Dedim ya oğlum sen zaten çok güçlü bir insan değilsin. Bir de kuru bir insansın. Kilo almak çok zor senin için. Yani sen biraz daha az tekrar yap. Antrenman kaliten düşüyor. Böyle dediğim zaman hani bana saygısından dolayı da bir abi gibi sever beni. Ya içinden şunu diyor. Ya Kadir Hocam sen de ne sikimden anlıyor. Adam koskoca Ertuğ Evrekli yani, tamam mı? Ama geçen yaptığım videoda bunu da itiraf etti. Evet, çok bir şeye yaramıyor. Şimdi bu işin güçlü bir insanla, efendime sana söyleyeyim zayıf, kuru bir insanla, ben şimdi öyle çocuklarla, gençlerle tanışıyorum ki ya çocuk ayakta durmakta zorlanıyor. Sen bu adama şimdi 15 tekrar, 20 tekrar yap dediğin zaman veya Serdar Aktolga'nın videosunu izleyip de vay Serdar Aktolga bunu diyorsa bu doğrudur kardeşim dediği zaman bu adam ne güç arttırabilir ne doğru dürüst idman yapabilir. Eleştirdiğim noktası burada. Yoksa Serdar Aktolga'yı eleştirmek benim haddimde de değil. Neden değil? Adam kendini kanıtlamış bir insan. Ama bu tip videolarda daha açıklayıcı, daha net, yani ilaç alan insanın ne kadar etki göreceği, almayanın ne kadar etki göreceği, çok iyi beslenip natürel olanın, şimdi natürel olup da dümenden beslenen insan da var, çok iyi beslenen de var. Yani bunların alacağı tepki tabii genetik faktörler de var. Bunların hepsini nasıl diyeyim göz önünde tutmak lazım. Öyle rastgele ya yap bu programı. Ya bir program, bak şimdi program herkese uyar ama bunun tekrarlarının az olması lazım. Veya fazla olması lazım. Veya biraz daha diyelim 4-5 hareket yapıyorsan bir hareket daha eklersin falan filan. Benim eleştirilerim bu noktada. Son olarak mevzuyu uzatmadan şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bir de mesela hiçbir vücutçu, bak ben birçok antrenman videosu yayınladığım zaman ben bu siktiğimi steroidini de kullandığım için insana nasıl bir etki yapar, nasıl bir bilmem ne yapar bunları da bilirim. Bu konuda da alçak gönüllü olan da göttür. Kendi adıma konuşuyorum. Şunu demiyor arkadaşlar, bakın biz bu antrenmanları yapıyoruz. Benim her zaman yaptığım antrenman diyor ya. Sen aldığın ilaçları da bir söyleyiver veya şunu de. Aldığın ilaçları söylemesen de arkadaşlar bak steroid alan bu adam bu işi bundan çok çok daha etki görür. İyi beslenip natürel olan adam ona göre etki alır.
Dümenden yapan adam da ona göre etki alır. Demen gerekir bence. Artık emekli olmuş vücutçusun. Bu tip açıklamalar gençleri aydın, gençleri burada mesela steroidi özendirme değil. Efendim mesela söyleyeyim. İşin doğrusunu. Adam hayal kurup da ben Mr. Olympia olacağım diye uğraşmasın amına koyayım. Tamam mı? Veya Serdar Aktolga'yı yetişeceğim diye, onun gibi vücudum olacak diye uğraşmasın. En azından insanlara doğru bilgileri verelim. Serdar Aktolga'yı da seviyorum, öpüyorum. Kendine dikkat etsin. Gidin videosunu da seyredin. Hem bir ince de reklam olsun. Yorumlarınızı da bekliyorum. Herkese hayırlı günler.